Millet İttifakı protokolünde yer alan 7 Cumhurbaşkanı yardımcısı iktidara, yürütmeye, icraata yönelik çok zor bir tablo değil mi? 7 Cumhurbaşkanı olacaksa yardımcısı Bakanlar Kurulu ne iş yapacak gibi o sürece dair eleştirileri size dile getirmiş.
Şimdi iç iş bölümünü bilmiyorum fakat şunu söyleyeyim. Şimdi bu aslında şöyle tarif edeyim. Koalisyonlar eleştiriliyor ya yıllardır. Hani koalisyonlar kötüdür falan. Valla bana sorarsan koalisyonlar daha iyiymiş. Yani bir çeşitlilik yaratıyormuş en azından. Şimdi onu uyum içerisinde sürdürmek daha zor olabilir. Ama böyle bir kişinin iki dudağı arasında memleketin bütün geleceğini kilitlemek yerine, bütün kaderimizi oraya havale etmek yerine en azından çoğulcu, tartışmaya açık bir düzlem oluşturması açısından tercih ederim. Ama ideal olan mıdır dersen onu tartışırız. Ama bugün birlikte çalışabilmeleri önemli.
Bir izleyicimiz diyor ki abi Yeşil Parka'yı en azından seçimlere kadar çıkarabilirler mi? Evdekileri ikna ederken zorlanıyorum demiş.
Niye? Yeşil Park'ın ne zararı var ya?
Bilmiyorum.
Yani ya bak onu da söyleyeyim. Şimdi şey gibi baksam, hani siyasetçi gibi baksam imaj çalışması yaparım. Tamam mı? Ama Yeşil Park'a bu da bilinsin. Ya bir, hani lise sonunda devrimci olduğumda gerçekten bir özentiydi benim için Yeşil Park'a. Deniz Gezmiş'e olan hayranlığımızın bir ifadesiydi. Belki işte hani ona benzemek istememizin bir yansımasıydı. Fakat benim şimdi giydiğim Yeşil Park'a mesela 99 Gölcük depreminde Ağustos'ta deprem oldu. Gittik. 3-4 ay kaldık. Kış geldi. Tamam mı? Oraya gönderilen parkalardan bir tanesi üstümdeki Yeşil Parka. Yani öyle özel olarak seçilmiş, hani ben böyle olmalıyım gibi bir şey değil. Ya doğal olmaya çalışıyoruz. Neysek o. Bak Türkiye İşçi Partisi buradan hani bir daha seçime kadar çıkartır mısın beni bilmiyorum. Bulmuşken söyleyeyim. Hani mesela tipe oy vermek isteyen yurttaşlar şunu oy versinler. Arkadaş biz ne inanıyorsak bak milyonlarca insanın karşı çıkacağını bilsem de, tek başıma kalacağımı bilsem de neye inanıyorsam onu söylerim. Ya bu bana oy getirir, oy götürür. Vallahi hesap etmiyorum. Çünkü öyle yapmaya başlarsam işte siyasetçi olurum. Hiç böyle yapmayacağız. Doğru olan neyse onu söyleyeceğiz. Nasıl yaşıyorsak öyle yaşamaya devam edeceğiz. Bak bir kişi desin ki, bir kişi çıksın desin ki Erkan Baş, Barış Atay, Ahmet Şık vekillikten önce şöyle yaşıyordu, şimdi böyle yaşıyor Serada.
Seray'ı da söylüyor.
Yani hepimiz için vekillikten önceki hayatımızla bugünkü hayatımız arasında en küçük bir fark yok ve burada da inat ediyorum arkadaş, ben hani milletvekili oldum diye bütün hayatımı değiştirmek zorunda falan değilim ya.
Sosyalizmin başarılı olacağını düşünüyorsunuz. Bu sistemde dünyada başarılı olmuş bir örnek var mı? Yoksa siz dünyada ilk biz mi başaracağız diyorsunuz? Fazla iyimser değil misiniz diye sormuş izleyicimiz.
Ben kapitalizmin dünyayı bir ölüme doğru sürüklediğini görüyorum ve esas olarak buna dair bir eleştiri yapıyorum. Sosyalizm ise şöyle söyleyeyim, yani en kötü sosyalizm bile kapitalizmden iyidir ama ben en kötü sosyalizme de ona tamah edelim demiyorum. Yani daha gelişkin bir şey yapalım. Buradaki temel mesele ne? Sosyalizm ve kapitalizm arasındaki temel mesele ne? Kapitalizm diyor ki kardeşim parayı merkeze alacağız. Daha fazla para olursa insanlar daha özgür olur. Öyle diyorlar. Tamam mı? Biz de diyoruz ki insanın özgürlüğünü, mutluluğunu, refahını merkeze alalım. Şimdi bu ikisi arasında bir tartışma yapmaya bile değmez ya.
Kızılay'ın çadır
İşte kapitalizm, al sana kapitalizm işte. Bak al sana kapitalizm. Bak Tayyip Erdoğan ne dedi? Biz bu ülkeyi şirket gibi yöneteceğiz dedi, değil mi? Memleketin Cumhuriyet'ten önce kalan en köklü kurumlarından bir tanesini aldılar, şirketleştirdiler abi. Adam sen donuyorsun. Bak ben Maraş'taydım. Depremin 3. günü Maraş'taydım. Eksi 22 derece hayatımda hiç görmedim. Eksi 22 gece. İnsanlar donuyor. Şimdi sana saygımdan, kanal emekçilerine saygımdan aklımdan geçeni söylemiyorum.
Söyle.
Bak yok söylemeyeceğim.
Yani kapanmayalım da program yapabilelim.
Ha ya şimdi ama o anladı. Adam abi orada çadırları tutmuş parayla satmak için bekletiyor ya. Ya gerçekten mesela bununla hesaplaşmayacağız da ne yapacağız ya?
Benim haberim yoktu. Duyunca eleştirdim dedi.
Abi böyle bir şey olamaz. Haberi yoksa... Bak abicim 40 bin insan öldü. Bak 40 bin insan öldü. Resmi rakam söylüyorum. Ulan bir kişi istifa etmedi ya. Ya bu nasıl bir şey? Abi bak istifa, bak şunu söylüyorum. Bu çok önemli. İstifa şu değildir. İstifayı insanlar suç işleyince etmez. Suç işleyince zaten yargılanırsın. Zaten hesap verirsin. İstifa şudur ya. Ya ben bunu beceremedim arkadaş. Senin tek işin bu ya. Ama buradan nasıl para kazanırız diye düşünen bir... İşte bak kapitalizm bu yüzden nefret ediyorum kapitalizmden. Ve yaşadığımız buydu. Yaşadığımız şey kapitalizmin bir sonucuydu. Ha bir de kapitalizmin böyle AKP tarafından en ilkel biçimde yönetilen haliydi. Çünkü niye? Bir de yandaş eş dostu zengin ediyor. Kapitalizm genel olarak patronları zengin etmeye bakar. Yoksulları dert etmez. AKP ise bir de kendi yandaşlarını zengin etmeye çalışıyor. Bak bunu herkese duysun diye söylüyorum. Bu AFAD denilen kurum aslında yokmuş öyle bir kurum. AFAD neymiş biliyor musun? İl, ilçe müdürlüklerine AKP'de hiçbir işe yaramayan, bak altını çizerek söylüyorum, hepsi beni dava etsin. Hiçbir işe yaramayan ne kadar AKP'li, yandaş, eş, dost, akraba varsa nasıl olsa burada bir şey olmuyor. Hani 10 yılda bir deprem olacak o zaman çalışacaksın sen diye orada o koltuğa oturtmuşlar, maaş vermişler adamlara. Belki ikinci, üçüncü, beşinci maaş.
Şeyleri dahil etmediğimi söyleyelim de arama kurtarma yapan bir sürü insan var AFAD'da.
Şimdi bak sana bir şey söyleyeyim. Biz AFAD'dan gönüllülü arkadaşlarla beraber çalıştık. Bak beraber çalıştık ve niye bizimle çalıştılar biliyor musun?
Yani.
AFAD çalışmadığı için AFAD gönüllüsü olarak bölgeye gelen arkadaşlar bizimle çalıştı. Hiç öyle bir şeyim yok. Hatta şunu söyleyeyim bak. Memlekette normal olan şudur zaten. Bak normal bir ülkede şöyle olur. Sen sorumlu bir yurttaş olarak mesela AFAD gönüllüsü olursun, sana eğitim verilir, değil mi? Kriz anında, felaket anında ne yapacağını öğrenirsin. Ondan sonra bu felakette karşılaştığın zaman gider görevini yaparsın. Dolayısıyla mesela bence AFAD gönüllüsü olan insanlar esas olarak iyi insanlar, güzel insanlar, benim aradığım insanlar onlar. Birlikte yaşamak istediğim insanlar.